Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle zengin fakir çekiyoruz.
Pis fakir evimde. Bir de evime gizli tünel yapmış. Hmm.
Tık tık.
Ya gel. Kim? Payı mı istiyorsun?
Evet.
Kapıyı da kilitledim.
Sen istersen havuz yaparım.
İstemez şimdi. Ben istemiyorum. Benim eski havuzum var. Şeyim de. Sen götür.
O zaman tamam.
Ya kötü mü davrandım acaba?
Ne oldu?
Bir şey yok. Çekil ya. Şu zırhlayını alayım, çok kötü. Ya almasana ya eşyalarımı. Benim sanma. Al sandığını. Aa, bak böyle eşyalar koydum. Geç. Şunları da bir atalım lava havuzuma. Gel bak burada benim lava havuzum var. Sana jetpack verdim. Sandığına koydum. Bak alırsın.
Tamam.
Gel beni takip et. Şurada benim lava havuzum var. Eski eşyalarımızı atayım. Bom, sakın havuza düşme de. Ölürsün bak.
Geliyorum. O ev yapmışsın oraya, ev ev.
Evde iki. Şurayı bir kıyıyorum şimdilik. Arkadaşlar şimdilik yanmayayım diye şey yaptım. Game mode'a girdim.
Yey.
Yoksa sıkıntı büyük oluyordu. Atalım her şeyini. Ne giyiyorsun?
Girdim mi valla?
Ölüyorsun bak.
G moddayım ki ben de sen de.
Çık lan game mode'dan, ben çıkacağım şimdi.
Aa.
Öleceğim lan deli. Ya beni öl öl öl, çok iyi olur.
Havuza girdim. Çok batana.
Jetpack'i çıkar, bozulur.
Çıkartmıyorum.
Çıkart diyorsam çıkart. Allah Allah, savunma. Hepini de. Bu kadar savunmasını kim yaptıysa şunun evini bir kıyalım. Beşinci dakikada. Kendi evime gideyim de şuradan zırhlayımı alayım. Fakir falan alayım şimdi.
Para alabilir miyim?
Alamazsın. İyi git şimdi. Ha pis fakir.
Üst, üstünü şey yapayım mı? E, elmas fabrikası.
İstemez.
Hiçbir şey yapmam o zaman.
Hiç. Sinirlendirme beni.
Hiçbir şey yapmam.
Beni.
Girmeme de kilitliyorum bu kapıyı. Bunu da kilitliyorum. Girme artık. Bunu da kilitliyorum.
Nom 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 nom. Oo.
Şunları bari odunları dönüştürelim odunu.
Aa, kapıyı kırdım.
Git.
Al Ya senin kapın.
Bir taneden bir şey yapamam ben.
Yaparsın ki kılıç filan yaparsın. Al diyorsam al. Bu yanın başkanı beni. Benim dediklerime uyacaksınız.
Tamam.
Anlamıyor musunuz? Yoksa hiçbir şey vermem. Anlamıyor musun ya? Allah. Şu iksirlerimin hepsini içeyim. Nam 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 nam. Bir altmış dörtlük iksir. Ey yavrum ey. Aa, ateş iksirim. Aa, içmişim onu. Şimdi görmezlik iksirini içeceğim. Bak şimdi evine geleceğim. Kapıyı açacağım, tamam mı? Evimdeki eşyaları aldım. Şunu bir kapıyı kapatalım. Ne yapıyorsun ya? Yahu ne yapıyorsun?
Odun oluşturuyorum.
Bir tane Bö.
Kim yıkıyor ya mi?
Aa, bir bana bir ben evimdeyim.
Kapı neden açılmış ya?
Şu ikisinin süresi ne zaman bitecek? On sekiz dakika varmış.
Hmm, şunları da koyayım.
Annem yardım edin.
Hmm, şunları da koyalım. Şunları yukarı da koyalım.
Ekipmanlayım burada. Şu çapayı da atalım.
Aa. Kim uyuyor de? Kim uyuyor desene.
Kim vuruyor ya?
Evimden bir şey.
Hiçbir şeyim yok. Ay yürü git kapıya. Buradan neden iksir şey çıkıyor ya? Bak.
Ne yapayım ya? İkinci odada
Kesin zengin iştir bu. Şşşt. Alayım şu elmaslarını da. Girmeyin.
Başlattı. Başla. Evet arkadaşlar video.
Olduğunuz yerden devam ediyoruz. Lay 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 lay.
Ya fakir ya ben birazcık gezeceğim. Oo ya tavuk olmuş kim koy?
Ben senin evine bir gideyim bakayım ne yapıyorsun la? Of of of. altmış dörtlük demir, altmış bir altmış dörtlük demir, bir altmış dörtlük altın, bir altmış dörtlük zümrüt, bir altmış dörtlük elmas, bir altmış dörtlük lapis lazuli, bir altmış dörtlük elmas.
Sen eve eve gelme.
Üf. Gel yavrum gel.
Eve gel.
elli tane elmas alabilir miyim kardeş?
Şimdi alma. Şimdi sen bir de evine gelme. Sürpriz yapıyorum da.
yirmi elmas alabilir miyim?
Bir şartla.
on elmas. on elmas.
Bir, bir şartla otuz elmas alırsın. Ne biliyor musun?
Evime gelmeyeyim mi?
Evet evet.
Tamam o, o zaman otuz elmas alıyorum.
Dur.
Bir altmış dörtlük alayım.
Bir tek ben giyebiliyorum. Hayır. otuz tane. Diğerlerinin hepsi bana lazım.
Ha dur. otuz iki tane. Ha, tamam.
Hayır tavuk be. Kim koy?
Bana yirmi tane yeter zaten oğlum.
Ya otuz tane kaldı ya. Ben istiyorum belki.
Tamam.
Nereden?
otuz tane aldım. otuz tane de altın alayım. Olur mu?
Yok ya.
He?
Yok alma.
Geleyim mi evine?
Yok giyme. Evini giyme ben giydim.
otuz altın?
Ha hiçbir şey alma. Sadece elmas.
Hadi alayım alayım.
Ya öf ya sen şunları al yeter. Şuradan istediklerinden al.
Of of of. Şunları bir alalım. Bunu alayım, bunu alayım, bunu alayım.
Ama hepsini al istiyorsan.
Yeter.
Hepsini al.
Yeter bunlar bana.
Ama eve gelme.
Son on altın alayım.
Tamam olur ya.
on dört.
Tamam be Allah Allah adamın asabını bozma. Kanka.
Oy yanlışlıkla dedim ya evime. Çıkayım hemen.
Giyme değil.
Ben senin yataklarına bakıyorum. on tane yatağı var adamın. Yuh yuh. Hangisinde yatıyorsun? Hepsine kalk kalk birinde yatıyor mu?
Eve sakın gelme tamam mı fakir?
Of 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 bloklar yapabiliyor mu?
Acaba zırh mı yapsam? Yok ben ne yapayım zırhı?
Dur lan ben evin içine gireceğim. Sen evin içine falan girmeyeceksin, tamam mı?
Benim bir milyon. Tamam.
Ya girmesene.
Bilmiyorum.
<laughs> Evi çok çok güzel oldu. Elmas şöleni geliyor. Ama eve gir.
Oldu mu? Girebilir miyim?
Ben dediğimde. Şimdi evine giremezsin. Gir lan gir lan gir. Şimdi <laughs>
Lan ne oluyor lan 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 ne oluyor? Lan ne yapıyorsun? Lan elmas kılıç almalıyım hemen senden. Öldüreceğim hepsini.
al bir tane. Altı kılıcını şuyu.
Lan elmas, elmas kılıç yok lan bunda.
Al. Çok sandım.
Fakir seni.
Lafa gidelim.
Fakir oğlu fakir.
Geliyor yayla geliyor yayla geliyor.
Ya yapma lan.
<laughs>
Lan yapma.
Çok komik. Yazık benim fakirime.
Lan sen bittin lan.
Video bit. Arkadaşlar şimdi video bitecek.
Aynen.
Hadi bay bay.
Durun bir dakika arkadaşlar, durun siz. on bir dakika olsun bu.
Dur size evi göstereceğim. Size evi göstereceğim. Duyun.
Arkadaşlar dursanıza bir.
Arkadaşlar bakın şimdi evi gösteriyorum. Lan! Bu ev ne? Kim koydu bunları? Evi ki bunları kim koydu diye? Galiba mangal yapıyor da. Gerçekten gelsin mi kardeş? Hadi.